Merhaba, ben Doktor Berker Öztürk. Kırşehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde göğüs hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün ben size öksürük ve uzamış öksürükten bahsetmek istiyorum. Öncelikle neden öksürüyoruz sorusunu cevaplamak isterim. Öksürük aynen hapşırık, kusma ve ishal gibi vücudumuzun bir korunma yöntemi, bir savunma mekanizmasıdır. Vücudumuzda biyolojik evrimimiz boyunca birçok savunma yöntemi gelişmiştir. Burada esas amaç bedenimiz içine giren zararlı etkenlerin dışarı atılmasıdır. Peki öksürük ne zaman hastalık belirtisidir? Mikroplar, virüsler, fazla ifrazat, yanlışlıkla yutulan yabancı cisimler ve içerideki kanamanın dışarı atılması veya spazm yani kasılma sonucu daralan bronşların belirtisi olarak öksürük ortaya çıkar. Ancak uzadığında çoğu zaman hastalık belirtisi olarak değerlendirilmelidir. Isı kontrol merkezindeki bozukluk, özellikle soğuktan çok etkilenen kişiler üşüdüklerinde titreyerek, hapşırarak veya öksürerek hem enerji üretebilir hem de solunum yolu duyarlılıklarını belli edebilirler. Öksürük tüm dünyada insanları doktora götüren en sık nedendir. Örneğin Japonya'da sadece öksürenlerin başvurduğu ayrı öksürük klinikleri vardır. Peki öksürüğe en sık yol açan hastalıklar nelerdir dersek, çocuklarda enfeksiyonlar, astım ve reflü, erişkinlerde ise gene enfeksiyonlar, astım koa, alerjik ya da alerji dışı rinit, nezle ve sinüzit en sık öksürük nedenleridir. Her reflü hastası öksürmez ama sürekli öksüren her hasta reflü olur. Birkaç günden uzun süren öksürüklerde doktorunuza başvurmanız gerekir. Sigara içenlerde kronik bronşit yani öksürük ve balgam çıkarma sanki normal gibi algılanmaktadır. Bu kişilerin ise mutlaka yılda bir kontrole gitmeleri gereklidir. En iyisi hiç sigara içmemek veya içiyorsanız en kısa sürede bırakmaktır. Peki öksürük zarar verir mi? Uzun süren öksürükler insanı aynı tabiri caizse dayak yemiş gibi bir duruma getirir. Öksürük nedeniyle gece uyuyamamak, kaburga kırıkları, çeşitli fıtıklar, göz içi kanamalar, doğum yapmış hanımların idrar kaçırması en sık eşlik eden durumlardır. Öksürük kesicilere gelecek olursak, öksürüğün tedavisi öksürük kesici ilaçlar değildir. Bilakis bu yöntem öksürüğü doğuran bazen kanser veya tüberküloz gibi önemli bir nedenin anlaşılmasını geciktirir. Zaten gündelik tıp pratiğinde öksürük şurupları, mukolitik, ekspektoran gibi ilaçların yerleri giderek azalmaktadır.
Dünyanın birçok ülkesinde bu tip ilaçlar resmi ödeme listesinden çıkarılmıştır. Öksürük ancak hastanın yaşam kalitesini bozar, günlük işlerini yapamaz hale getirir veya uyumasına engel olursa bu tip ilaçlar hekim kontrolünde uygulanabilir. Halk arasında öksürük kesici olarak belki yüzlerce reçete dolaşmaktadır. Soğan suyundan bala, ıhlamurdan zencefile, internet veya birçok gazete, televizyon programında önerilen reçetelerin hiçbirinin esas tedavide yeri yoktur. Eğer kullandığınız bitkisel yöntem öksürüğünüze iyi geliyorsa, altta yatan ciddi bir rahatsızlığınız varsa onun teşhisini de geciktirebilir. Öte yandan mukolitikler dediğimiz balgam söktürücü ilaçların birçoğunun öksürük kesici değil, öksürük yapıcı etkisi bulunmaktadır. Peki ne zaman bir göğüs hastalıkları uzmanına başvurmalıyız? Kronik akciğer hastalığı olanlar, bağışıklık sistemi baskılanmış kişiler, ileri yaştakiler ve yediği gıdayı yutamayanlar ile 3 haftadan uzun süre subakut veya kronik öksürüğü bulunan kişilerin göğüs hastalıkları uzmanına başvurması uygundur. Onun dışında birkaç gündür öksürüğü olan sağlıklı kişilerin toplumda ara hastalığı olarak bilinen üst solunum yolu enfeksiyonu için öncelikle aile hekimlerine başvurması uygun olacaktır. Bu hem bulaş riskini azaltmaya hem de hastanelerdeki yığılmayı önlemeye yardımcı olacaktır. Üst solunum yolu enfeksiyonuna sekonder öksürük nedeniyle yazılan reçetenin hemen birkaç günde etkisini göstermesi özellikle bu sene mümkün olmamaktadır. Hastalarımızın yazılan reçeteyi sabırla kullanması, mükerrer ve farklı doktor başvurusundan kaçınması hem hastalarımız hem sağlık sistemi ve hem de ülke ekonomisi açısından önemlidir. Sonuç olarak birkaç senedir maske ile korunduğumuz virüslerin tekrar ortaya çıkmasına bağlı olarak bu sene görmüş olduğumuz uzamış öksürük nedeniyle hastalarımıza acil şifalar diliyorum. Hoşça kalın diyorum.